Merhabalar. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile oynuyoruz. Üçüncü bölümü. Hemen şöyle oynayalım. Oyun niye bu kadar kasıyor? Hiçbir fikrim yok. Tamamdır arkadaşlar. Skyblock'un üçüncü videosundayız. Ya bir şey diyeceğim de. Niye abone olmuyorsunuz? Heh? Niye abone olmuyorsunuz? Arkadaş. Çok güzel bir kamera çekmek için illa abone sevmemek mi lazım? Sevmemek mi lazım? Hadi siz ilk defa YouTube çekiyorsunuz. Hiç kimse size abone olmuyor. Ne yapacaksınız? Tabii umurunuzda değil, değil mi? Tabii onun, onun için hiçbir şey yapmamız yok. Değil mi? Umurumda değil diyorsunuz. Sen kanal oluştur. Hiç kimse sana like atmasın. Ne yapacaksın? He? Görüntüm, telefonum kötü diye abone olmayacağım mı? He? Ama ne? Ben kime konuşuyorum? Yok. Yok siz abone olmazsınız. Yok abone olamazsınız ki. Siz abone olun, olun. Olun siz abone. Ne yapacağınızı bilmiyorum. Hiç kimse abone olmuyor. Bir tane arkadaşım var. İki tane arkadaşım var. Onlar şeyler. Ya. Neyse. Random. Arkadaşlar daha fazla bilmiyorum, oyuna geçeyim. Yoksa siz yine like. Arkadaşlar bir like'ım yok la. Hiç kimse abone değil bana. Ya bir like atsın. Abone olun. Ama kimin umrunda? Kimin umrunda? Ama yeni bir güzel kameralı güzel zengin biri çıkınca hemen abone olursunuz tabi. Zengin biri çıkınca hemen abone, abone olursunuz tabi. Değil mi? Aynen öyle. Abone olursun kamera güzel çıkıyor diye. Abone olursunuz.
Ama kime kalmış? Aga. Minecraft videosu yani tabii bunu beğenmiyorsunuz. Tabii bu ne ya? Bu ne kadar çirkin bir şey diyorsunuz. Heh. Siz, siz ilk defa YouTube açtınız, hadi bakalım. Size, sizin telefonunuz kötü, fakirsiniz. Ne yapacaksınız şimdi? He? He? Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız? Kimse size abone olmuyor. Hiçbir şey yapmıyor. Ne yapacaksınız arkadaşlar? He? Ne yapacaksınız? Daha fazla büyütmüyorum. Ya like atın ya bir şey yapın. Artık umurumda bile değil. Ya bırakıyorsunuz mu? Ne yapıyorsanız yapın. Arkadaş. Görüyorsunuz mu ya? Görüntüm kötü diye. Neyse daha fazla büyütmüyorum. Ya like atın ya atmayın. Artık umurumda değil. Ölürsek de kime kalmış? Ben daha büyütmüyorum olayı. Kazmaya başlayacağım. Tabii küçüğüm ya. Küçüğüm. Boyum küçük diye. Boyum küçük diye hiç kimse ne like atıyor. Ne yapıyor? Umurumda bile değil. Bir kez arkadaşın yüz otuz bir tane şey var. yüz otuz bir. Neyse. Neyse. Şunu öldürelim.
Bed Wars yapıyorum. Bir like geliyor. Skyblock yapıyorum. Bir like geliyor. Konuşma yapıyorum. Kartlarımı gösteriyorum. Umrunda bile değil. Umrunda bile değil adamların. Ya abone olursanız olun. Ne yapıyorsunuz? Kameram yok. Bilgisayarım yok. Sadece telefonum kesin. Ama zengin biri YouTube açınca nasıl da hemen koşuyorsunuz da abone oluyorsunuz. Mesela atıyorum Borolo. Hemen on kanal çıkınca nasıl da üç milyona ulaştı adam. Bak adam zengin tabi. Siz de hemen kanıyorsunuz. Hemen abone oluyorsunuz. Bir de bize bak. Hiç sarmıyor değil mi? Hiç sarmıyor. Biliyorum hiç sarmadığını. Ama benim tek istediğim abone olmanız. Abone olmuyorsunuz. Şimdi biri diyor ki ne yapayım? Ya bir sus. Ya büyütme şeyi falan filan der. Eminim eminim. Herkes böyle var ya, herkes herkes. Herkes böyle. Kime kalmış? Kime kalmış? Neyse. Hadi. Şunları bir kıralım. Buraya bir şey yapacağım. Hmm.
Hmm. Hmm. Efendim. Efendim. Ben kiminle konuşuyorum? Evet arkadaşlar, şu an yaptım. Bakın nasıl olmuş. Kötü olmuş değil mi? Ben depoya gidiyormuşum, pardon. Şunu şöyle, bunu da böyle. Bir de şuradan halı yapacağım. Sarı halı yapalım. Şöyle etrafı koyalım arkadaşlar. Hmm, halım bitti. Gün vardı sanırım orada.
Arkadaşlar şu an hmm, adamı büyüteceğim. Alım da böyle oldu. Görüntümü açayım mı arkadaşlar? Açtım hadi görüntümü arkadaşlar. Merhaba, ben buradayım arkadaşlar şu an. Oyun oynuyorum. Bir şey aldım arkadaşlar. <laughs> Tamamdır arkadaşlar. Biraz küçülttüm arkadaşlar yetmediği için. Bu, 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 burada dursun arkadaşlar. Kamerayı kapatıyorsa bye. Şu an oynuyorum. Hmm. Bir kazalım arkadaşlar. Hı, git. Öleceğim ama. Gel gel. Arkadaşlar şu an e, her şeyi satıyorum. Şu iyi para gider ha. Bunu şuraya koyayım ya. Heh. Burası daha iyi. Heh. Buralar sattım arkadaşlar. Bu ne? Gün. Sat gel gitsin. Var zaten. Bunu şuraya koyalım. Hmm, aa sandık koyacaktım. Bunda mıydı sandık? Bunda. on bir tane sandığımız oldu.
Tamam arkadaşlar, yemeğimi yedim şu an. Hmm. Şu ekmeği ısıtabiliyor muyuz ya? Yok. Ay pardon arkadaşlar. Açayım. Şöyle yaparsak. Pardon arkadaşlar, dur bir dakika. Arkadaşlar şimdi buraya da havuz yapacağım. Suyum da var. Aynen. Doğru doğru havuz yapacağım. Dur. Arkadaşlar havuzu yapayım. Sizinle buluşuruz. Havuzu yapayım. Evet arkadaşlar. Şu an havuzum böyle oldu. Suyum yetmediği için mağazadan alacağım. Da madenci tıklıyorum sanırım. Hmm. Burada maden mi yapılıyordu? Ben daha bunu ilk defa Nasıl elması gitmek istiyorum. Ben kendi beynimi diyeyim. Kaçı veriyorum bunu bana? Onayla gitmek. Buradan maden mi yapılıyordu? Benim hiç fikrim yok. Ana, burada maden yapılıyormuş. Şuraya biraz gezeyim bari. Şuraya biraz gezeyim. Gemi mi? Gemi mi var? Aha, parkur severim. Hmm. Hmm. Anam anam. Oo.
Yemeği yedim de buradan nasıl çıkacağım? Çıkamıyor. Çıkamıyorum. Aha. Uçuluyormuş ya. Ben bilmiyordum ki. Ben burada uçamıyorum zannediyordum. Uçunca ne oluyor? Bakayım bir kendime. Bakayım kendime kendime. Oha. Yakışıklıyım ha. Tipe bak tipe. Of yakışıklıyım oğlum. Ne zannediyorsun lan? <laughs> Yakışıklı yakışıklı. Neyse. Nasıl ne lan? Atlayamıyor muyum arasından? Atlamıyor. Hop bir hemen şuradan bir dakikalığına geçeriz. Üstte ne var? Burada ne var? Oo, ne yazıyor burada? Bed Wars mı? Burada ne yazıyor? Sky block. Sky block. Ha, anladım ben bunu. Mini. Aa burada burada. Hoppala. Koş koş koş. Maden. Hala. Gittim maden. <laughs> Arkadaşlar şu an madene gidiyorum. Aman ne diyorsun lan? Gel. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Lady. Gel lady. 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 Gel. Ne oldu? Madenci. Aklıma fikir geldi. Bu ne? Anladım anladım. Biliyorum biliyorum biliyorum. Biliyorum ben bunu. Hmm. Bastım. Oo. Başka buradan gazı yapabiliyor mu? Yok. Var mı gazım? Yok. Bunları da kazanamam. Anlamadım ki ben. He, buradan gidiliyor, anladım. Orta. Yani what the fuck? Dur dur. Koya koyulmuyor da. Nasıl çıktın lan? He, anladım anladım, tamam tamam. Arkadaş ya arkadaş noob noob değilim ben. Hayır. Ya arkadaş şu telefonlardan.
Hı, tamamdır ya. Sonunda ya. Buradan da buraya. Ne oluyor ya bana? Yorumlarda kesin noob diyecekler lan. Rezil ol. Yeter! Ya tövbe estağfurullah. Dümdüz çıkacaksın, dümdüz. Hı. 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 Evet. Ya, hayır. Hayır ya. Ya beynime. Ya bir çekil. Allah Allah ya. Sinirim bozuk zaten. Bir de seninle uğraşmayayım. Hadi. Hadi ya. Ya arkadaş, en sonunu niye geçemiyorum ben? En sonunu geçemiyorum ya. Tamam tamam. Allah Allah ya, bu ne ya? Su. Düşseydim var ya söverdim ha. Ya burada ne yapacağım? Ön üstte çıktım. Alabiliyor musun? Nasıl gittim buraya anlamadım ki. Buradanmış ya ya. Üf. Ya ben buraya şey çıkışı zannediyorum. Al, adamlar kasmaya başlamışlar. Al. Geri kaldık ha. En aşağıları kas kas. En aşağı. Benim full elmas setim var. Ben ne? Anlamadım ben. Ne yapıyorsun lan sen burada? Bırak ya. Elmas lazım bana. Elmas. Uy, bu ne lan? Bir defa görüyorum. Bu neymiş? Bu ne? Bunu buraya şey koyarsam. Hmm, orayı gösteriyor şu an. Nereye gösteriyor la bu? E gitti bu. Tövbe estağfurullah. Oo, bunları öldürünce bir şey mi veriyor? Of of of, bir şey mi ver? Gel gel gel. Gel gel, hepinizi öldüreyim gel. Oh. Buradan kasarım ben. Maden yapmak yerine kasarım ki ben. Ben az önce şey yapıyordum, şimdi nereye geldik? Şuna bak ya. Hayaletmiş adı. Hayalet. Hmm.
Oh, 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 topla topla topla. O bu ne lan? Ne? Bu kristal. otuz liraya satıyorlar. Oh, iğrenç. Ee, burası Skyblock mı? Bu ne lan? Bu ne lan? Oy, üç yüz veriyor bunlar. Çok can götürüyor. Can götürmüyor aslında. Değil mi? Bu ne? Zombi eli mi? Ne yapacağım oğlum ben bunu? Bunu takarsam. Olarsa benim de bana salar. Öyle. İki can verebiliyorum. Bununla yapsam daha iyi. Oğlum bir gebert. İkiye tek mi lan? İkiye teke. Gel gel gel. Gel gel. Oh mis gibi. Bum. Gel lan gel. Kafayı da oyayım sana gel. Ben bir yemek yiyeyim dur. Ben bir yemek mi yesem ki? Ben bir yemek mi yesem ki? Hadi ama. Hadi ama. Yardım et yardım et. Yardım et. Adamsın. Vur vur vur. Vur vur. Ya. Bu çocuğu. Tövbe tövbe ya. Uuu. Çift zıplama da mı var? Var ya, oha lan. Oğlum bir yürü git. Senin yüzünden var ya hepsi. Hepsi senin yüzünden. Bunlara vurabiliyor mu? Vuramıyorum. Ne yapayım? Neyse yine. Neyse. Boom. Boom. Değişmiyor ki hiç. Buradan X P kazanırım ha ben. Öldükçe geliyorlar. Öldükçe geliyorlar. Daha iyi X P verse. Paralar. Ben gidiyorum. Görüşürüz. Ben girmek istiyorum. Ben girmek istiyorum. Ben girmek istiyorum. Ya arkadaş. Ya bir yürü git. Ya bir yürü git ya. Öleceğim. Öldür lan beni. Öldür öldür öldür. Vur. Vur. Vur lan, ne bekliyorsun? Vur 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 vur. Senin vuracağın baltayı o kadar can götürüyorum. Ben seni öldürürüm daha iyi ya. Allah Allah.
Şş, beni öldür lan. Öldür lan. Vur. Vur. Bir daha vur. Vur. La öldür de gideyim lan şu adama. Ben çıkmak istiyorum. Yok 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 yok. Ben çıkmak istiyorum. Ben çıkmak istiyorum. Arkadaşlar şarjım bitiyor da. Bu ne? Burası kapalı. Ne yapacağız lan burada? V S mi atacağız? V S ise ben bu videoyu kapatmam. Oğlum o ne lan adamda?